Galiba.
Hayır, bugünkü toplantıda Sayın Erbakan hep işte Atatürkçü bir e, çizgiyle karşımıza çıkıyor.
Tabii şimdi
Fakat iş Hasan Mezarcı'ya geldiğinde ya da kendi partisi mensuplarının Atatürk'le ilgili hakaretamiz laflarına geldiğinde aynı hassasiyeti nedense göster.
biz başka şahıslar, başka şey, onlar bizi, onlar bizi ilgilendirmez. Yok bizi, bizi ilgilendirmez.
E, kendi partinizin milletvekilinin görüşleri nasıl ilgilendirmez beyefendi sizi?
Şahsi fikridir, gerekenler yapılır.
Peki sizin pozisyonunuz ne o konuda?
Ayrı bir konudur, ayrı bir konu.
Sizin pozisyonunuz ne?
Şimdi biz Refah Partisi'nden bahsediyoruz. Ahmet'ten Mehmet'ten değil. Refah Partisi işte bu söylediklerimizdir. Ve de şimdi ömrünüze bereket şu laikliğe bir gelelim. Bu laiklik nedir ne değildir? Önce şunun bir matematik tarifini yapalım. İnsanlara en büyük nimet akıldır, akıl. Yani meseleleri kavrayabilme kabiliyeti. Cenab-ı Hak bunu hepimize nasip etsin. Onun için şimdi bu kabiliyetimizi toplayarak şu konuştuklarımızı dikkatle takip edelim lütfen. Bakınız kaç defa açıkladık. Laik kelimesi Türkçe bir kelime değil. Ve laik kelimesini kendi anayasasına koymuş iki yüz tane ülke içerisinde Türkiye ve Fransa'dan başka bir ülke yok. Biz biliyorsunuz bu konu söz konusu olduğu zaman anayasa değişikliği iki yüz ülkenin anayasasının din, inanç ve laiklikle ilgili maddelerini topladık. Hürriyetlerle ilgili maddelerini iki yüz ülkenin bir kitap halinde de meclis başkanlığına takdim ettik. Ne gözüküyor bütün dünya ülkelerinin anayasalarında? Yarıdan fazlası devletinin dinini bildiriyor. İngiltere'den tutun, İngiltere anayasası yok denen mahkemeler bir temel esasa göre karar alıyor anayasa mahkemeleri. İşte o alınan kar- kararların içerisinde temel esas İngiltere'nin dini, Anglikan Kilisesi dinidir. Bu onların kuralı. Bir yerde yazılı olmasa dahi Anayasa Mahkemesi bu kurala dayanarak karar alıyor. Ve tabii bütün Güney Amerika ülkeleri, Müslüman ülkelerin pek çoğu dünyanın her yerinde önce dinlerini bildirmişler. Ve bu ülkelerin hepsinde laik kelimesi kullanılmamış, Türkiye ve Fransa'da kullanmış. Ama Fransa'da dahi laik kelimesi kullanıldıktan sonra anayasada açık, sarih açıklama yapılmış. Denmiş ki bak laiklikten kastımız şudur. Fransa'da herkes din hürriyetine sahip. Bir. İkincisi, kimse kendi inancını başkasına kabul ettirmek için şiddet kullanamaz. Laikliğin matematik tarifini yapıyor. Üçüncüsü, onlar anayasalarında diyorlar ki, devlet teşkilatı kilise teşkilatına karışmayacak. Devlet dine değil, anayasalarında yazanı söylüyorum ve matematik konuşuyorum. Devlet teşkilatı kilise teşkilatına karışmayacak. Kilise teşkilatı da devlet teşkilatına karışmayacak. Fransız anayasasında laik kelimesi kullanılmış. Bu kelimenin matematik açıklaması için de üç tane unsur konmuş.
Başkalarında laik diye bir kelime yok. Fransa'sı o da bunu koymuş. İşte bütün dünya bu. Ve illa Türkiye'ye gelince, şu Türkiye'deki duruma bakın siz. Önce bir defa anayasada resmi dil Türkçedir diyor alttaki maddede. Üstteki dil laik diye bir yabancı kelime kullanmış. Neden resmi dil Türkçe olduğuna göre bu laik kelimesinin manası Türkçesi neyse bu yazılmıyor anayasaya? Neden? Biz bunu yetmiş birde istedik. Mecliste yetmiş birde anayasa değişikliği istendiği zaman şu laikliğin manası neyse yazılsın diye bizim üç tane teklifimiz vardı o zaman. O tekliflerden birisi de buydu. Herkesin değişikliği istiyor dedi. Biz de o zaman bunu istedik. Niye bunun Türkçesi yazılmıyor? Niçin anayasa çelişkiyle başlıyor? Neden? Resmi dil Türkçe değil mi? Soruyorum size şimdi. Şu Türkiye'de altmış milyon insan, otuz milyonumuz köyde oturuyor. Gel sizinle bir köylü ninemize gidelim. elli yaşında, altmış yaşında. Nine laiklik nedir diye. Ondan sonra dinleyin bakalım. Ne izahat dinleyeceksiniz. Ortada bir komedi var. Böyle anayasa olmaz. Halkı dilini anlamıyor. Tabii bu bir art maksat güdülerek bazı küçük çevreler tarafından parlamentoları da etkilemek suretiyle yaptırılıyor. Bu işler Türkiye'de nasıl olur hepimiz biliriz. Bu kendi kendine olmuş bir şey değil. Yani laiklik adına tam laikliğe aykırı tatbikat yapabilmek isteyen zihniyetler Türkiye'yi bu duruma düşürüyorlar. Şimdi Türkiye'ye gelince, Türkiye'de önce bir defa dünyanın kabul ettiği laiklik bu. Herkes kendine göre laiklik tarif edemez. Kelime onların, onlar da matematik tarifini yaptı. Herkes dininde hür olacak, öyle mi? Bunun en büyük savunucusu biziz. Refah Partisi. Bir. Kimse kendi inancını başkasına kabul ettirmek için şiddet kullanmayacak, öyle mi? Elbette bunun en büyük savunucusu biziz. Efendim o teşkilat ona karışması etmesin, bu bir teferruat. Kaldı ki bütün Batı parlamentolarını, bak benim gençliğim Almanya'da geçti. kırk altıda harp bitmiş, kırk yedide Alman Anayasası yapılmış, elli elli bir yeni kanunlar yapılıyor. Alman parlamentosunda bir haftadan fazla aile hukukuyla ilgili konular konuşulurken Hristiyanlık ne diyor, Papa ne diyor, bunun müzakeresi yapılmıştır. Dinliyor, arkadan serbest iradesiyle kararını veriyor. Ama dinliyor, konuşuyor, irdeliyor, öğreniyor, güzelse alıyor, değilse bırakıyor. İşte Batı'daki tatbikat bu.
Ve de tabii insanlar laik olmaz. Bir Amerikan Cumhurbaşkanı İncil'e el basarak yemin ediyor. Amerikan parasının üzerinde biz Allah'a inanıyoruz, güveniyoruz yazıyor. Batı dediğin bu ve de Batı'da yine hepimizin bildiği gibi kilise kendi kıyafetleriyle bütün her yerde merasimlerini yapıyor. Halk da buna sadece saygı gösteriyor ve Alman anayasasında kilise kendisiyle ilgili kanunu kendi yapar. Alman polisi bu kanun uygulanmasına yardımcı olur diyor. Kiliseye kola açık giremezsiniz, başınız açık giremezsiniz. Belli şartlara uygulayacaksınız. Bu kanunları kilise koyar, parlamento koymaz. İşte batıdaki laiklik bu. Türkiye'ye gelince, Türkiye'de şu yapılan iş nedir Allah aşkına? Önce bir defa hepsini bir kenara bırakıyorum da şu anayasanın yirmi dördüncü maddesini alın, bir güzelce bir okuyun. Dünyanın anayasalarından cümleler alınmış baş tarafa, bir iki üç paragraf. Herkes ibadetinde hürdür, kimse kimsenin ibadet mani olmaz etmez filan falan. Ama altta bir fanile sarkıyor. Nedir o sarkan fanile? Becerememişler. Bak ne yazıyor? Aynen okuyayım size. Böyle başlıyor. Devletin temel nizamlarını kısmen de olsa. Temel diye başlamış. Çok mühim bir şey söyleyecek zannediyorsun. Kısmen de olsa deyince yani devletle ilgili ne olursa olsuna dönüş. Sonra dini esaslara uydurmak maksadıyla. Hangi din olursa olsun. Veya bunu böyle başlamış bırakmış. Hangi maksatla olursa olsun koymuş. Sonra yani hiçbir şekilde dinlerin bahsettiği hususlardan bahsetmeyeceksin. Oraya getirecek sözü. Arkasından ne diyor? Diyor ki hangi maksatla olursa olsun dini istismar etmek diye bir kelime kullanmış. Dini istismar etmek ne demek Allah aşkına? Dini istismar etmek ne demek? Şimdi bak ben şu gözlüğü kaldırıyorum. Neyle? Elimle kaldırıyorum. Bir insana ya niye gözlüğü kaldırırken elini istismar ediyorsun denir mi? El zaten bunun için. Bir insanın da kanaatini söylerken inancı bunun içindir. Bir insan başkasının inancına göre konuşmaz ki. Neyi doğru biliyorsa, iyi biliyorsa buna göre konuşur. Din hürriyeti dediğimiz bu zaten. Kardeşim sen bunu söylerken dinini istismar ediyorsun. Bu ne saçma bir iddia Allah aşkına. Çocukça bir şey. Diyorum ya fanile sarkıyor, becerememiş tertip edenler. E altta ne diyor? Her ne suretle olursa olsun bunları konuşmak yasaktır.
Dünyanın hiçbir anayasasında böyle bir cümle yok. Şimdi şu cümleyi alın. Dünyanın neresine giderseniz gidin, bana değil, aklı başında bir insana gösterin. Ne diyor bu din? Ne diyecek size? Biz işlerimizi konuşurken, hatta devletimize ait çeşitli konuları konuşurken her şeyi inceleriz, konuşuruz. Ama eğer dinlerin birisi bir şeyi tavsiye ediyorsa, o zaman bunun konuşulması bile yasaktır. Bir şey ya belki iyi güzel, bir şey iyi olursa, güzel olursa onu almak çok tabii bir şey. Ama eğer bir şey bir dinde varsa, iyiyse de güzelse de konuşamazsın bile. Böyle bir maddeyi dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. Bunun bir tek manası vardır, bu ateizmdir. Bütün dinlere karşı cephe almak demek. Hangi dinde ne var konuşamazsın. Onun için bir insan bir kanun teklifi verecek değil mi? Bütün dünyadaki dinleri araştıracak. Acaba Dalai Lama'nın dininde böyle bir teklif var mı? Niye? Varsa bitti. Konuşulmaz. Bu nasıl bir tatbikat Allah aşkına? Dünyanın neresinde? Bakınız Türkiye'de laikliğin ne olduğu hususunda en geniş hukuki doküman bin dokuz yüz kırk dokuz yılındaki meclis konuşmasıdır. yüz altmış üç madde çıkarken. Meclis hiçbir maddeyi bu kadar enine boyuna konuşmamıştır. Konuşmuş, konuşmuş, konuşmuş. Bir hafta. Sonunda komisyon sözcüsü çıkmış, başbakan çıkmış, Adalet Bakanı çıkmış. Hepsi o gün çıkan yüz altmış üç maddeyi bir noktaya bağlamışlar. Çünkü diğer partilerden, mesela Millet Partisi'nden itiraz edilmiş. Ne yapıyorsunuz? Siz Müslümanlığı yasaklıyorsunuz. Günlerce konuşmuşlar, misaller vermiş. Yani sizin getirdiğiniz bu maddeye göre ben hanımıma erkek berbere gitme desem sen beni alıp hapse koyacaksın. Çünkü senin madden bunu cezalandırıyor. Böyle misaller var, meclis zaptından söylüyorum. Günlerce konuşulmuş. Ondan sonra Demokrat Parti'den de o zaman büyük bir itiraz gelmiş. Onları susturmuşlar. Nasıl susturmuşlar? Demişler ki siz konuşamazsınız. Çünkü bu yüz kırk dokuzuncu maddeyi İnönü ile Celal Bayar baş başa tanzim ettiler. Beraberce mutabık kaldılar. Sen Demokrat Parti'densin, senin Celal Bayar'ın bunu kabul ettiğine göre sen bunu konuşamazsın. Boşuna bize vakit kaybettirme diyor. Onları böyle susturmuşlar. Ve sonunda çok enteresan bir müzakere ve meclis zaptı. Gelmiş komisyon sözcüsü, Adalet Bakanı ve Başbakan. Diyorlar ki arkadaşlar, biz bu maddeyi ne İslam'ı yasaklamak için getiriyoruz, ne din hürriyeti yasaklamak için getiriyoruz. Bak dikkatli okuyun. Bunlar yapmanın hepsine müsaade var. Laikliğe aykırı olarak yapmak suçtur diyoruz. Laikliğe aykırı olmanın manası ise, orada söylüyorlar bunu, Dogmatik, skolastik zihniyetle körü körüne zorbalık yapmak. İşte bunu yasaklamak için getiriyoruz diyor. Yani yoksa ki bir insan ülkenin yararına gördüğü bir fikrini söyler, her şey serbesttir diyor. Fakat kendisi dahi Müslümanlığı öğrenmemiş. Dinimiz böyle emrediyor, gözünü yumup baskı yapmak isterse bu baskılı davranışı ortadan kaldırmak için bu maddeyi getiriyoruz diyorlar. Sözü buraya bağlıyorlar, oylayıp çıkartıyorlar. Ama arkadan geçen kırk sene esnasında gelin görün tatbikatı meclis zaptında sarahaten böyle söylendiği halde sırf bu kelime yabancı kelime olduğu için, herkes kendine göre mana verdiği için başını örten laikliğe aykırı oluyor dini inancından dolayı. Dini kitap okuyan laikliğe aykırı oluyor. Ben geçen sefer bütçe konuşmasında mecliste bir kitap gösterdim. Ne bu? Rahmetlik Bekir Berk arkadaşımızın Türkiye'deki Said Nursi Hazretlerine Allah rahmet etsin, Kur'an tefsirine ait kitaplarını okuduğu için mahkemeye sevk edilenlerin haritası ve adedi beş bin. İşte Türkiye'de böyle bir tatbikat yapıldı. Bu kelime yüzünden. Neden? Dünyada laikliğin bir manası var. Ama Türkiye'de laiklik dediğin zaman Müslümanlara baskı hakkı zannediliyor. Laiklik dediğin zaman Müslümanlığı yok etme hakkı zannediliyor. Yani laiklik İslam düşmanlığı olarak kullanılıyor. İşte halkımız buna karşıdır. Türkiye'deki sancılar buradan çıkmıştır.
Peki aksi varit mi efendim? Şimdi e, en çok Refah Partisi'nden e, tedirginlik duyan çevreler, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Refah Partisi'nden tedirginlik duyan çevrelerin en fazla üstünde durduğu husus, demokrasinin imkanlarından istifade ederek Refah Partisi iktidara gelip demokrasinin kendilerine bahşettiği iktidar imkanlarını bütün bir kamu düzenini ve kamu hukukunu değiştirecek yönde kullanacaklar ve başkalarının, kendileri gibi olmayanların kendilerinin faydalanarak geldiği yoldan iktidar olma haklarını engelleyecekler. Kamu hukukunu, kamu düzenini değiştiriş biçimlerinden bir tanesi de e, bütün bir kadın nüfusunu tesettüre zorlayacak hukuki nizamı getirecekler. İşte, gerçi Ramazan günü konuşmak pek caiz değilse de e, konu itibariyle söylemek icap ediyor. E, bu milletin bir kısmı da e, içki içiyor. Ya düşkün ya da içiyor. E, dinen bu makbul olmadığı için e, Refah Partisi kendi umdelerine, ilkelerine uyarak hukuk nizamını kendisi biçmeye başladığı zaman bunu da yasaklayacak. Biz kimsenin e, dinini nasıl e, icra edeceğine, nasıl ibadet edeceğine karışmayalım. Fakat onlar da bizim hayat tarzımıza karışmasınlar. Karıştıkları anda e, laikliğin yerine şer'i hukuk nizamı ki işte günümüze uygun değildir, egemen olur ve Refah Partisi e, aslında demokrasiden istifade ederek demokrasinin önünü tıkayıp demokrasi yok edecektir diyorlar. Şimdi bu iddiaları siz biliyor olmalısınız.
Tabii, elbette. Şimdi Allah'a şükürler olsun Türkiye'de çok büyük gelişmeler oldu. Her şeyden önce din hürriyeti sahasında da çok büyük gelişmeler oldu. Çünkü her şey aslına rücu eder. Tabii olan neyse o teşekkül eder. Sunni, uydurma şeyler yürümez. Şimdi Türkiye'de bu büyük değişiklikler olduğu için sizin bu söylediğiniz kuruntuları ortaya bugün atanlar artık ufaldı ufaldı, küçücük bir grup oldu. Adeta devirler de geçtiği için fosilleşti. Yani bunu ufacık bir grup söylüyor. Hiç milletin böyle bir endişesi yok. Millet neyin ne olduğunu biliyor. Şimdi, e, evet, şimdi söylediğiniz bunu söyleyen bir ufacık azınlığa geliyor.
Milletin yok da devletin var işte.
Bunlar üç kişi, beş kişidir. Önce bir defa işin temelinde ne konuşuyoruz biz? Herkes inancında hür olacak. Birinci madde. Daha bunun ötesi var mı? Sen benim inancıma gelip karışacaksın. Yok kardeşim, hür olacak. Birinci maddemiz. İkincisi, kimse kendi inancını başkasına kabul ettirmek için şiddet kullanmayacak. Tabii devlet de hiç kullanmayacak. Dolaylı yoldan da şiddet olmayacak. Bu temel madde. Gerçek laiklik.
Efendim siz ferdi hürriyetlerden, yani bireysel özgürlüklerden söz ediyorsunuz.
Hayır, ülkenin geldiğimiz zaman, aldığımız zaman tabii işte bu, bu temel esaslara uyulacak.
Ama siz Refah Partisi olarak iktidarı aldığınız zaman nasıl bir hukuk nizamı kuracaksınız?
Kaldı ki biz gökten zembille inmiyoruz. Bak bizim milletimizin şerefli tarihi bunun en açık örnekleriyle dolu. Bunların korkular, bunlar her şeyi batıdan öğreniyor. Müslümanlığı da batıdan öğreniyor. Onun için bu hale düşüyorlar. Şimdi hallerine bakın siz. Batı'da çünkü kilise neler yapmış, neler neler neler. Müslümanlıkta böyle şey yok. Bizim tarihimiz boyunca düşünün. İşte Balkanlar. Şu Balkanlarda bir tane kiliseye ecdadımız dokunmuş. Şu Bosna'da seçim var ya, bizim arkadaşlarımız da gitti yardım etti diyorum. O seçimin kazanılmasında Ali İzzet Bey'in en çok etkin olan zatlardan birisi doksan yaşındaki bir Hristiyandır. Bu Hristiyan diyor ki, ey Hristiyanlar, oylarınızı Ali İzzet Bey'in partisine verin, sakın Komünist Partisi'ne vermeyin. Çünkü ben doksan yaşındayım. Osmanlı devrini yaşadım. Bu Müslümanlar bizim kiliseye gitmemize karışmaz. Bu komünistler bizi kiliseye göndermez. Hem de böyle göğsünü vurarak.
doksan yaşında bir insanın içten yaptığı bu konuşma dolayısıyla orada Müslümanlar biliyorsunuz yüzde kırk beş ama yüzde altmış oy aldı Ali İzzet Bey'in partisi. Çünkü birçok Hristiyanlar da bu inanıştan dolayı Müslümanlara oy verdiler. Çünkü tarihimiz baştan sona kadar din hürriyetinin harikalarıyla gelmiştir. İşte en açık misal İstanbul'daki Darül Aceze daha yüz sene önce yapıldı Sultan Hamid tarafından. Sultan Hamid hatta kendi parasıyla yapmış olduğu bu Darül Aceze'de ne yapıyor? Düşkünleri alıyor. Darül Aceze'de cami var, kilise var ve de havra var. Üçü de var. Üçünü de yapmış. Neden? İnsana insan olarak muamele ediyor. seksen yaşında bir düşkün almış, yurda koymuş. Onu besliyor. İnsan haysiyetine saygı duyuyor çünkü. Bizim inancımız bu, tarihimiz bu. Biz Batılılar gibi değiliz. Sonra Müslümansan buyur cami, Hristiyansan buyur kiliseni, Yahudiysen buyur havranı, Museviysen diyor ve bunları da yaptırıyor. Bizim tarihimiz bu. Bundan dolayıdır ki bizde zaten kimseye inanç hürriyetinden dolayı bir baskı ne yapılmış ne de yapılması söz konusudur. Tam tersine bu taklitçiler gelmişler şimdi inancından dolayı başını örten insanın zorla başını açacağım.
Peki ateist, ateistlere inanmama hürriyeti tanıyor musunuz?
Hala, hala. Herkes, herkes hiç kimsenin hürriyetine karşılamam. Ve bak biz
Yani başını örtmeme hürriyetini tanıyor musunuz?
tabii elbette örtmüyorum diyor, gayet tabii. Benim inancım budur diyor, bitti. Bizde yasak yok, bizde zorlama yok. Bak bizde ne var şunu anlatayım. Ben içki içeceğim diyor. Buyur. Ama bizde şu var. Şimdi Türkiye'de bütün televizyonlar, kanallar halkımıza daha çok içki içirtmek için ne lazımsa bunun propagandasını yapıyor. Sonuç, Türkiye'de kullanılan içki grafiği hızla artıyor. Bir yönetim ülkesindeki insanların böylece yanlış istikametlere sevk edilmesine destek olmamalı. İnsanını sevmeli. Çünkü içki zararlı bir şey. Bugün milyonlarca insan buna alışmış, ah bir kurtulsam diyor. Bu kadar arkadaşımız var, bu kadar yakınımız var. İşte yönetim insanların kendi içinden gelerek, bunun zararını görerek bu zararlı alışkanlıktan vazgeçmesine yardımcı olmalı. Neyle? Telkiniyle, medyasıyla, filmiyle, tiyatrosuyla. Aradaki fark bu. Bunlar içkiyi Kırbaçlıyor, içirtiyor. Şiddeti kırbaçlıyor. Yabancı filmleri kırbaçlıyor ve bütün ülkeyi tahrip ediyor. Ülke perişan oluyor. Ve de tabii şu porno filmlerin haline bakın. Bunlar bu. Bu ülkeyi hayra götürmez. Dünyanın birçok ülkesinde bugün bizim söylediğimiz yöne dönülmüş.